Asker arkadaşım var, arıyorum, diyor ki bizde %70'i çakıl fındık diyor ama rekorum çok.
File ile hasat yöntemini uygulamış üreticilerimiz. Yani fındık bahçelerinin tabanlarına file seriyorlar. Bu file serme yöntemiyle dallardaki fındığın filenin üzerine düşmesi, hem toplamada kolaylığın sağlanması, aynı zamanda maliyetlerin azaltılması, diğer yönden de fındık dallarının ve ocaklarının zarar görmeden zamanında toplanmasını sağlanması, zeminde de örtü ve diğer sair birikmelerin önlemini sağlayarak hem kendilerine hem fındık bahçesine hem de üretime katkıda bulunuyorlar.
Yere fındık komple inene kadar, sallayıp dökülene kadar bekliyorum.
Hasat maliyetini düşürmesinin yanında nemin hızla uzaklaştırılması, yağmur suyunun hızla uzaklaştırılması, bu sayede aflatoksin oluşumunu da engellemesi açısından çok faydalı. Meyvenin kendiliğinden olgunlaşıp filenin üzerine düşmesi ya da dalı hafifçe silkelemenizle meyvenin düşmesi randımanı da büyük ölçüde artırmakta.
Kalitemden memnunum. Burada file sermeden önce 50 bin lira gibi bir masrafım olurdu bugünkü şartlarda. Ama şu anki şartlara baktığım zaman file serdiğimden dolayı bir 5-6 bin lira gibi bir masrafım var. Ben bunu gerekirse hiç işçi almadan bile kendim yapabilirim. Tek eşimle beraber. Biraz yıpranırım ama çok sağlıklı. Fındığım yerde toprak yarılıp aralara kurak nedeniyle gitmediğinden dolayı yani file havada tutuyor ve toprakla haşır neşir olmuyor. Fındığım hiç zayiat olmadan hem artık fındığın filenin üzerinde kurumuş şekilde alıyorum.
Yövmiyelerin 1250-1300 olduğu yerde bu file bize bedava. Bir sefer para veriyoruz, 10 yıl kullanıyoruz veya 15 yıl kullanıyoruz veya 7 yıl kullanıyoruz. Ama her yıl 200 yövmiye ile 8 ton fındık toplarken bu 300 milyara takamül ederken 200 milyarlık file alsa vatandaş 30-35 dönüm tarlasını file ile kurtarabiliyor. Yani Ağustos'un 1'inde, 2'sinde ve 5'ine kadar serdik. Eylül'ün 5'i 10'unda kaldıracağız.